Selamlar, merhabalar BurcManya'nın değerli Yay burcu takipçilerim. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir ve isterim ki geride bırakmış olduğunuz hafta sizin için güzel geçmiş olsun. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili Yay burcu on sekiz Mart haftası içerisinde bazı hoş olmayan veya can sıkıcı ev ve mülk sorunları ile uğraşmak zorunda kalacaksınız. Bu sorunların oluşması ve bu aşamada çözülmemesi sizi bazı kararlar almaya zorlayabilir. Mülk alımına pek olumlu bakmıyorsunuz ancak ihtiyacınız varsa her ayrıntıya çok dikkat etmelisiniz. Genel olarak önemli konularınızın geliştirilmesi ve bunların başarılı bir şekilde tamamlanması mümkün. Bu durum para veya mali belgelerle ilgili konular için de geçerlidir. İşleriniz üzerinde olumlu bir etki bazı profesyonel veya sosyal bağlantılarınız olan kişilerden gelecektir. Yay burcu on sekiz Mart haftası içerisinde başka bir yerde yaşayan kişilerle ilgili mesleki veya iş bağlantılarınızda dikkatli olmalısınız. Hoş olmayan hatalar ve hatta dolandırıcılık girişimleri veya uygunsuz davranışlar ortaya çıkabilir. Seyahat etmeye karar verdiyseniz beklenmedik engellerle karşılaşmaya ya da beklenmedik olaylar yaşamaya hazırlıklı olmalısınız. Yakın geçmişteki gerçekleşmemiş bazı fikir ve planlarınız üzerinde derinlemesine düşüneceksiniz. Çünkü sezgisel olarak onların hala bir geçerlilikleri olduğunu hissedeceksiniz veya belki de içinde bulundukları durum onların başarılı gelişimini destekleyecektir. Bazı hoş olmayan duygusal durumlarla karşılaşacaksınız ve buna bağlı olarak gözyaşı da dökebilirsiniz. Aynı durumla ilgili kin ve intikam arzusu da besleyebilirsiniz. Bu duygularınıza karşı koymamalısınız çünkü yaşadığınız acı ya da kayıp yanınıza kâr kalacaktır. Bu tür durum ve koşulları bilgelik ve olgunluk, olgunlukla aşmayı öğrenmelisiniz. Böylece ilerlemenizi önleyen enerjilerden ve engellerden çok daha hızlı kurtulabilirsiniz. Kim olduğunuzu ve neler yapabileceğinizi gösterme fırsatına sahip olacaksınız. Yay burcu kadını hayatınızda yeri olan biriyle bir kaybın ya da ayrılığın hüzünlü hatırasını geride bırakacaksınız. Bu kişi akrabanız olmak zorunda değil ama saygı duyduğunuz ya da özel anılarınızın olduğu bir kişi olacaktır. Bir mahkeme ya da hukuki davaya dahilseniz dikkatli olmalısınız çünkü bazı hassas anlar yaşayabilirsiniz. Genç bir kadına size uygun olmayan bir zamanda yük olacak bir söz vereceksiniz. Yay burcu erkeği kendi karakterinizin olumsuz bazı özelliklerinden dolayı ortaya çıkacak zorluklarla karşılaşacaksınız. İnatçı olmak ya da olayların kendi istediğiniz gibi olmasını istemek size yalnızca zarar verecektir. Finansal ilişkileriniz ve dahil olduğunuz her türlü anlaşma dikkat gerektirecektir.
Eviniz veya ailenizle ilgili kabul edilmesi ve gerektirdiği tüm ciddiyetle yerine getirilmesi gereken bazı yeni sorumluluklarınız olacak. Sevgili yay burçları, sizler için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. Geçen hafta bir takipçim bana dedi ki, demiş ki e, dost acı söyler. Çünkü ben geçen hafta dost acı söyler demiştim yay burcuna. O takipçim de demiş ki dost acı söyler ama sesin kulaklarımı mahvetti. E, mikrofonumda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. E, sebebini, söylemiş olduğu şeyin sebebini açıklamasını e, rica ediyorum kendisinden. Çünkü e, ben dinliyorum, kayıtta herhangi bir sıkıntı yok. E, kulaklıkla mı dinliyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar ama nasıl bir sıkıntı olduğunu paylaşırsa benimle çok mutlu olacağım. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.